Herkese benden selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, ben Enise Hoca. Bu sene D H B T ve Ö A B T DİKAB dersleri için karşınızdayım. Korkulacak hiçbir şey yok. Bu sene bomba gibi geliyoruz. Hemen kendinize tertemiz bir sayfa açıyorsunuz ve o sayfanın sağ üst köşesine şunu yazıyorsunuz. A, T, N, Cam. Evet, şimdi soru dağılımlarına geçelim. Evet arkadaşlar, geldik soru dağılımlarına. Şunu söyleyeyim. İlk önce DİKAB ve İ H L sınavı için yapacağım soru dağılımları var. Hemen hemen neredeyse zaten aynı dersler çıkıyor. Sadece aralarında bir iki tane soru fark ediyor. Soru sayısı fark ediyor. Şunu söyleyeyim, siz bir tane sınavı çalışırken aslında iki sınavı da çalışmış oluyorsunuz. Geçelim DİKAB'da hangi konular, hangi dersler çıkıyor konulardan ziyade. Şöyle geçeyim. DİKAB İslam tarihinden yedi tane sorumuz çıkıyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Tam net soru sayıları değildir bunlar. Değişebilir. O yüzden e, tam yedi soru diyemem. Bu altı soru da olabilir. sekiz soru da olabilir. Gelelim fıkıhtan. Fıkıhtan yedi sorumuz çıkıyor. Kelamdan altı sorumuz çıkıyor. Kur'an-ı Kerim, ilk sorular her zaman Kur'an-ı Kerim'le başlıyor. üç veya dört sorumuz çıkıyor. Hadis, tefsir, beşer sorular çıkıyor. Din psikolojisi üç, din eğitimi, din eğitimi üç, din felsefesi üç, din sosyolojisi, dinler tarihi olmazsa olmazımız üçer tane sorumuz çıkıyor. Yani yine bir soru iki soru değil, en az üç sorumuz var. O yüzden atlamamamız lazım. Son iki dersimiz olarak İslam kültür ve medeniyetinden dört ila beş soru, İslam mezheplerinden de üç veya beş soru, üç veya dört soru çıkıyor. Ve buralarda YouTube kanalımız, Instagram kanalımızda yazmışız. Gelelim İmam Hatip sınavında, İmam Hatip Lisesi ve ortaokuldan, İmam Hatip ortaokullarına çalışmak için gireceğiniz sınavda neler çıkıyor? Yine aynı dersler. Şöyle bir baktığımızda Kur'an-ı Kerim'den beş, İslam tarihinden yedi, Kelam'dan yedi, tefsirden yedi, hadisten altı, fıkıhtan burada biraz e, ağır derslerin soru dağılımı bir tık daha fazla. Fıkıhtan sekiz, İslam felsefesi, din felsefesi, din sosyolojisi, din psikolojisi, din eğitimi ve olmazsa olmazımız dinler tarihinden ikişer ve üçer sorumuz çıkıyor. Son olarak İslam kültür medeniyeti ve İslam mezheplerinden dörder veya beşer sorularımız çıkıyor. DİKAB ve İ H L derslerinde Ö A B T alanında bu, bu şekilde derslerimiz var. Konularımız daha sonra ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Dilerseniz D H B T soru dağılımlarında da hemen bakın. Evet arkadaşlar, D H B T derslerimize devam ediyoruz. Soru dağılımları bakalım hangi dersten kaç soruymuş. Şunu da söyleyeyim. Söylemeyi unuttum. Ee, İ H L derslerinden yetmiş beş, DİKAB derslerinden toplam yetmiş beş, eğitim bilimlerinde çıkan sorular da var. Son on beş soru. Onu da ekledikten sonra soru dağılımları değişebiliyordu. yedi, sekiz, altı, beş şeklinde. Bu şekilde toplam yetmiş beşer soru çıkıyor. D H B T birden ve D H B T ikiden toplam kırk sorumuz çıkıyor. Hemen bakalım derslerimize. Kur'an bilgisi. D H B T bir bu arada D H B T ikiye göre daha yorum sorusu ve daha kolaydır. Kur'an bilgisinden dört sorumuz. İslam ahlakından üç sorumuz. Siyer yine olmazsa olmazlarımızdan dört sorumuz. İslam inanç esaslarından dört sorumuz. İslam ibadet esaslarından da toplam beş sorumuz çıkıyor. Buradan toplam yirmi soru elde ediyoruz. D B T iki derslerimizde de şu şekilde arkadaşlar. Dinler tarihi ve mezheplerden toplam üç sorumuz. İslam tarihinden toplam iki sorumuz. Akaid ve kelamdan onu yazmayı unutmuşuz. üç sorumuz. Tefsir üç soru. Fıkıh dört soru. Fıkıh e, Ö B T'ye göre bir tık daha ağır sorular soruluyordu ama son zamanlara göre bu soru ağırlıkları eşitlendi. Hadis üç soru ve dini hitabetten de iki sorumuz var. Ayrı olarak bir dini hitabet derslerini görebilirsiniz. Konu dağılımımız bu şekilde. Artık ilk dersimiz İslam felsefesiyle başlıyoruz. Hiçbir yere ayrılmadan bu seneyi bomba gibi bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah Allah emeklerinizin karşılığını sizlere verecektir diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.